Washington, Tel Aviv hattında kriz. Trump, Netanyahu ile neden iletişimi kesti? Trump'ın yakın çevresine Netanyahu beni oynattı diyerek İsrail liderinin kendisini manipüle ettiğine inandığını söylediği öne sürüldü. İsrail Ordu Radyosu muhabiri Yanir Jozin'in aktardığına göre A B D Başkanı Donald Trump, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile teması kesme kararı aldı. Jozin, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Trump'ın Netanyahu tarafından manipüle edildiğine dair güçlü şüpheler taşıdığını öne sürdü. Netanyahu'nun beni oynattığını düşündüm. Trump'ın enayi ve kendisiyle oynanan biri olarak gösterilmekten nefret ettiğini belirten İsrailli yetkili, Netanyahu'nun hamleleri Trump'ın sabrını taşırdı dedi. Bunun üzerine A B D'den de bir açıklama geldi. İsrail hükümeti bizim müttefikimiz değil. New York Times'ın ünlü köşe yazarı Thomas Lee Friedman, Trump'ın bu kararını köşesine taşıdı. Friedman yazısında oldukça sert ifadelere yer vererek Netanyahu bizim dostumuz değil. İsrail hükümeti Amerika'nın müttefiki gibi davranmıyor ve öyle de görülmemeli dedi. Netanyahu, A B D'nin Orta Doğu stratejisine zarar veriyor. Friedman, Netanyahu'nun Batı Şeria'nın ilhakını öncelik haline getirdiğini ve barışa yönelik hiçbir somut adım atmadığını vurguladı. Netanyahu'nun tek önceliği Filistin topraklarının ilhakı ve Gazze'deki Filistinlilerin yerinden edilmesidir. Katliam politikası İsrail'i bölgede daha da yalnızlaştırıyor ifadelerini kullandı. Netanyahu için yolun sonu mu? Thomas Friedman yazısında dikkat çeken bir ifadeye de yer verdi. Washington, Netanyahu'nun aşırı milliyetçi ve saldırgan politikalarını daha fazla desteklemeyecek.